O S F C ailesi, şu anda saat gece üç ve elimde labubu oyuncağı var. Ve bu labubu oyuncağı kesinlikle lanetli. Çünkü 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 ben bu labubu oyuncağını Dark Web'ten aldım çocuklar. Ve bu yüzden bu labubu oyuncağı kesinlikle ama kesinlikle çok tehlikeli. Bu videoda o yüzden sizler de çok istediğiniz labubu oyuncağını önce kutu açılımını yapıp sonra da onunla oyunlar oynamayı deneyeceğiz. Ama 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 ondan öncesinde ondan öncesinde tabii ki de alt taraftan video like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp videoda mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Aksi takdirde Labubu Exe sizi ziyaret eder. Mutlaka bunları yapıyorsunuz çocuklar. Artık şimdi Labubu oyuncağını kutudan çıkarma zamanı. O zaman hadi arkadaşlar şimdi salona geçelim ve Labubu oyuncağını rahatça bir inceleyelim. Bu arada bir şey fark ettim. Bu oyuncağın kutusu kargoda her yeri parçalanmış. Hatta bir nevi açık. Bu Bu kutu niye açık olabilir arkadaşlar? Yoksa birileri bunu kurcaladı mı bilmiyorum ama şimdi sizinle birlikte Labubu oyuncağının kutu açılımını yapacağız ve onunla bakalım oynayacağız. Onu bir inceleyeceğiz. Bakalım internette gezen söylentiler, Labubu'nun lanetli ve canlanan bir oyuncak olduğunu anlatan söylentiler gerçek mi? Sizler benden bunu çok istediniz. Korkusuz O S F C ailesi için bu videoyu yapıyorum ben de. Bu işi tabii ki de biz çözeriz, çözsek çözsek. Evet bakın kutusunu görüyorsunuz. yüzde yüz orijinal Labubu oyuncak ve burada diğer Labubu'ların da görünümleri var. Fakat bende hangi Labubu var? Bu tamamen sürpriz olacak. Bu arada sizde Labubu oyuncağı var mı veya almak istiyor musunuz? Mutlaka yorumlara yazın çocuklar. Tüm yorumları okuyorum biliyorsunuz. Artık kutuyu açalım ki kutu zaten açık geldi. Bu gerçekten çok saçma. Sanırım Dark Web'ten aldığım için ve o bir, bir sıkıntı var, bir sıkıntı var. Bu paketi de açık. Bakın Labubu'nun paketi ve paket paketin ağzı açık. Şuna bakın. Bunu kesinlikle kesinlikle ben yapmadım. Bunu ben yapmış olsam söylerdim. Oyuncağı kontrol etmek için açtım falan ama bunu ben yapmadım. Yemin ederim. Bir dakika. Labubu, Labubu sorunsuz bir şekilde içinde mi? Evet, Labubu oyuncağı işte burada. Şuna bakın. Sarı bir Labubu oyuncağı çıktı abi. Şunun gözlerine bakar mısınız? Odaklıyor mu kanka? Abi şunun ne kadar korkutucu olduğuna bakın. Dişlerine bakın. Abi gerçekten gördüğüm en korkutucu bebek olabilir. Şu ellerine bakın, ne kadar da sevimli gibi duruyor. Ama suratı gerçekten de çok rahatsız edici. Şahsen bununla uyumak asla istemezdim. Ama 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 bu videoya eğer beş bin like gelirse Labubu oyuncağıyla uyuma videosu çekeceğim. Uyurken tabii ki de bu oyuncak canlanır mı, neler olur, hepsinin cevabı o videoda olur. Like'ları kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakın buradan da tutma e, şeyi var. Burada tutma halkası var. Bu oyuncağı bu arada size kısaca söyleyeyim. Bu oyuncak dünyada şu an o kadar popüler oldu ki bir lüks malzemesi oldu. Tıpkı Gucci gibi artık ünlüler, ünlü kadınlar falan çantalarına bu oyuncağı takıyor. Lüks, böyle zenginlik göstergesi olmuş. Sen hiç duydun mu kanka bu arada Labubu oyuncağını?
Duydum.
Sende var mı?
Var.
Ha, çantana takıyor musun?
<laughs> Takıyorum.
<laughs> Tamam tamam arkadaşlar. Şimdi labubu oyuncağını şöyle kanka, nasıl görünüyor mu?
Görünüyor, güzel.
İyice iyice göstermeliyiz çünkü daha sonrasında bu oyuncağa bir şey olursa, canlanırsa, yüzünde bir değişim olursa bunu yakalayabilelim. Abi gerçekten de çok enteresan bir görünüm var. Labubu, ilk defa Labubu'yu elime aldım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Labubu hakkında nasıl video gelsin? Yorumlara yazın çocuklar. Bu videoda özellikle labubu oyuncağını bir yere bırakıp onu gizli kamerayla çekmeyi bile düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bu labubu oyuncakları gecenin üçünde, şeytanın saatinde, her şeyde olduğu gibi lanetleniyor ve canlanıp hareket etmeye, hatta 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 yabancı bir videoda görmüştüm. Müzik söylüyor abi, şarkı söylüyor. Buna gerçekten inanamıyorum. Bu videoda böyle bir şey olacak mı? Benim fark etmediğim bir şey olursa tabii ki sizler yorumlara yazabilirsiniz. Çok el... Senin bir telefon çalıyor ya.
Hayır.
Dur. Arkadaşlar şu an bir telefon çalıyor. Senin telefon değil değil mi? Bir kontrol et istiyorsan.
Hayır. Hayır değil.
Ya kim arıyor abi gecenin üçünde ya? Gel kanka. Bir dakika. Ne? La, la, Labubu Egze mi arıyor? Labubu Egze beni arıyor ve şunun tipine bakın, çok farklı. Bir dakika bir dakika. Açıyorum çocuklar, açıyorum. Açtım. Açtım. Görünüyor mu kanka? A- Alo? A- Alo? Alo, sesim geliyor mu?
Bir labubu aldın ama bu oyuncağı almak bir hataydı Okan.
Dediğini duydunuz mu? Dediğini duydunuz mu? O oyuncağı almak bir hataydı Okan dedi. Bir dakika bir dakika. Labubu, Labubu sen çok sevimli bir oyuncak değil misin? Sen ünlülerin lüks göstergesi değil misin? Sen seni almak neden bir hataydı?
Gece üçte lanetleniyorum ve senin işini bitireceğim.
Duydunuz mu? O S F C ailesi Labubu Exe beni aradı ve şu an söylediklerini duyuyor musunuz? Labubu, Labubu, ben bunların yaşanmasını istemiyorum. Sen oldukça sevimlisin. Senin benim en iyi arkadaşım olmanı istiyorum Labubu.
Bu videoya like atmayanların evine geleceğim ve onları lanetleyeceğim.
Duydunuz mu, duydunuz mu? Bu videoya like atmayanların evine gideceğim ve onları lanetleyeceğim diyor. O S F C ailesi, O S F C ailesi. Like atın ve gücünüzü gösterin. Bir dakika, kapatıyorum. Kapattım, kapat. Bir dakika, biz Labubu oyuncağını unuttuk kanka. Gel gel gel. Hemen Labubu oyuncağını alalım. Hatta onu bence yok edelim. Çünkü bu ilk defa başıma geliyor. Labubu Exe beni aradı ve resmen tehdit etti. Oyuncu... O, ne? Oyuncak nerede? Yemin ederim buraya bıraktık ve telefon çaldı gittik. Ne, nereye gitti oyuncak? Kedim Leyla mı aldı acaba? Leyla? Abi Leyla'yı görüyor musunuz? Leyla orada ama Leyla da almamış. Labubu oyuncağım nerede şu an? Yemin ederim buradaydı. Telefon çaldı ve gitti. Abi kafayı yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim şu an, labubu oyuncağım kayıp. Nereye gitti? Telefon çaldıktan sonra kayboldu. Bir dakika bir dakika. Labubu'yu Labubu'yu hemen bulmamız lazım çocuklar. Kanka gel gel gel. Labubu nerede? Labubu kesinlikle şu an canlandı ve evin herhangi bir yerinde saklanıyor olabilir. Onu nasıl bulacağız kanka, sen görüyor musun?
Hayır, görmüyorum.
Bizim Bizim görmediğimiz şey olursa mutlaka yorumlara yazın ama şu anda bu labubu bu, bu labubu değil, bu labubu değil. Labubu'yu şu an acilen bulmamız lazım. Aksi takdirde şu an canlandığı için belki de bir bıçak alıp beni öldürmeyi bile deneyebilir. Tıpkı geçmişte Elmo ve Kermit videolarında olduğu gibi. Evet, odama geri geldim arkadaşlar. Abi bıçak yok. Arkadaşlar şu an bıçak da kayıp. Elmo şu an bıçağı almış olabilir. Labubu nerede? Bu odada, bu odada değil gibi. Hemen evin her yerine bakalım ve labubu oyuncağını bulalım çocuklar. O S F C ailesi Labubu'yu bulmamız gerek. Şu an Leyla da bakın yanıma geldi. Biliyorsunuz Leyla'yı her şeyden çok seviyorum. Şimdi onu da yere bırakıyorum. Leyla, eğer eğer Labubu'ya dair bir şey görürsen bize hemen seslen kızım, tamam mı? Tamam mı? Arkadaşlar o odada her yere baktık. Çünkü Labubu'yu en son orada bırakmıştık. Ama hiçbir şekilde onu bulamadık. Şimdi evin her yerine aramamız lazım. Şu an kendimi iki bin yirmi Elmo Kermit videolarında gibi hissediyorum abi. Ofise, ofise geldik. Buralara da bakacağız. Arzu manken, Arzu manken burada. Herhangi bir sıkıntı yok. Buralarda Labubu'yu, Labubu'yu herhangi bir yerde bulabilir miyiz bilmiyorum. Bir dakika. Bu da ne? Burada bir not var. Be, bir dakika, not okunuyor mu kanka?
Hı hı.
Beni almakla büyük hata ettin Okan yazıyor ve burada Labubu'nun suratı var, görüyor musunuz? Görünüyor değil mi kanka? Herhangi bir sıkıntı yok.
Görünüyor, evet.
Beni almakla büyük hata ettin Okan. Bunu Labubu mu yazdı? Ar- arkasında da bir şey var. Hadi beni bul. Labubu şu an resmen canlandı ve bizden saklanıyor çocuklar. Onu hemen acilen bulmamız gerekiyor. Yoksa yoksa işler daha kötü olabilir. Şu an resmen saklambaç gibi. Eğer isterseniz bu videoya bomba like'lar bekliyorum. Gecenin üçünde Labubu'yla saklambaç videosu da yapabiliriz. Tıpkı Elmo ile Kermit'te olduğu gibi. Abi nerede bize not var? Ah, abi çeksene, Leyla'ymış ya. Altıma sıçtım resmen. Leyla... Bir dakika. Bu mutfağın hali ne? O S F ailesi şuna bakın. Bütün dolaplar, çekmeceler açık. Ne oluyor dolap? Buzdolabı, bir dakika burayı kapat. Sıkıntılı bir şey gözükmesin ama şu an dolapların, çekmecelerin tamamı neredeyse açık. Bir dakika, bunu bundan sizce labubu mu sorumlu abi? Bu ne böyle? Bir dakika, çekmeceler her yer her yer açık. Bir dakika, kapa kapa kapa. Bir şey fark ettim.
Bu çekmecede benim bıçaklar falan var, yani ekmek bıçağı, meyve bıçağı falan. Umarım umarım tahmin ettiğim şey değildir ve labubu buradan bir bıçak almamıştır. Onu hemen kontrol et. Oh tamam tamam, çok göstermemem gerek YouTube kuralları gereği ama bıçak burada. Tamam tamam, labubu labubudan korkmamıza gerek yok çünkü bıçak burada. Umarım umarım labubu şu anda şu anda ne yapıyordur bilmiyorum ama umarım labubu her an bize bir zarar vermez. Şu an gerçekten de tek korkum o çocuklar. Labubu lan, lan ne oluyor? Bir, bir şey gördün mü?
Yok, görmedim ben.
Sanki sanki bir şey geçti. Bur buradan geldi gibi. Bir dakika bir dakika. Gelsene kanka, gel gel gel. Abi Annabelle de bana oradan bakıyor. Çok korkutucu. Yakında sizler çok istiyorsunuz. Annabelle'le ilgili de video gelecek çocuklar ama sanki buradan böyle bir şey geçti gibi hissettim ben. Anlamadım anlamadım. Her şey yerinde değil mi? Mankenler falan, başka oyuncaklar da canlanmasın abi. Şu an zaten şu anda zaten Labubu ile uğraşıyoruz. Bari başka oyuncaklar bize musallat olmasın. Neyse bir dakika bir dakika. Abi o neydi o neydi ben onu anlamadım. Bana mı öyle geldi? Sen de görmemişsin kanka.
Görmedim.
Benim görmediğim şey olursa zaten izleyiciler yorumlara yazıyor ama yani bilmiyorum, anlamadım. Mutfağa tekrar bakalım da. Mutfakta herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Tamam, mutfakta her şeyi düzeltmiştik. Mutfakta herhangi bir sıkıntı yok. Leyla da burada bizimle birlikte Labubu'yu arıyor abi. Bir dakika bir dakika. Leyla dur. Bir müzik sesi geliyor. Duyuyor musun kanka?
Duyuyorum.
Bu Bu labubu müziği.
Nereden geliyor?
Bir dakika bir dakika, gel gel gel. Yatak odasından geliyor. Yemin ederim şu an evde yatak odasından Labubu'nun müziği geliyor. Ne oluyor? Sanırım sanırım onu bulduk. Sanırım şu an Labubu'yu bulduk. Bir dakika gel kanka. Oo! Gözüküyor mu? Şuna bak. Labubu orada, Labubu orada.
Evet.
Labubu şu anda yatağında ve müzik sesi ondan geliyor. İnanamıyorum, bu sadece bir oyuncak değil mi? Müzik, şarkı çalıyor resmen. Bir dakika, battaniyeyi kaldıracağım ve Labubu'yu alacağım arkadaşlar. Şuna bakın kanka, yakından çeksene, ne kadar da sevimli duruyor, bak bak. Abi ne kadar da sevimli duruyor ama dişleri dişleri çok korkutuyor. Hadi battaniyeyi açalım ve Labubu'yu alalım. Oo! Ananı satayım, bu ne? Labubu mutfaktaki bıçağı almış, şuna bakın. Bir dakika bir dakika. Şu an Labubu ve bıçak elimde. Labubu bıçağı almış ve yatağıma yatağıma gelip resmen bana bir tuzak kurmuş. Bir dakika bir dakika. Bu bıçağı hemen hemen mutfağı yerine koyuyorum. Labubu'yu da yakaladık. Labubu'yu da yakaladık. Mutfakta hemen bıçağı yerine koymam gerekiyor. Gel kanka gel gel gel. Hemen tekrar ait olduğu yere koyalım. Labubu, Labubu sen ne yaptığını zannediyorsun? Bıçakla senin ne işin var? Sen gayet sevimli bir oyuncak olman gerekiyor. Neden böyle bir şey yaptın Labubu? Bizimle konuşur mu? Labubu. Bir dakika şöyle vuracağım, belki o belki onu bir şekilde konuşturabiliriz. Çünkü onun canlı olduğundan şu anda kesinlikle eminiz. Labubu. Labubu bizimle konuş Labubu.
Tekrar müzik. Bu nasıl bir oyuncak? Dokununca müzik falan mı çalıyor abi? Hiçbir fikrim yok. İlk defa bir labubum oldu ve şu an garip bir şekilde çok garip olaylar oluyor. Bu olayları birilerine anlatsam muhtemelen beni Bakırköy ruh ve sinir hastalıklarına kapatırlar ama sizler bana inanıyorsunuz çocuklar. Sizler bana inanıyorsunuz. Labubu, bu labubuyu bir şekilde korumamız lazım. Ne yapacağız? Tekrar kutusuna koyup bunu imha mı etmeliyiz bilmiyorum. Arkadaşlar sizlerden bu videoya bol bol like'lar bekliyorum. Eğer bu videoya çok güzel like'lar gelirse labubu ile ilgili videolara devam edeceğim. Bakarsınız Labubu'nun bir filmini falan buluruz ve onu izleriz. Bakın televizyonumuz da var kanka. Göster televizyonu. Belki de belki de Labubu'nun filmini falan yaparız. Şimdi Labubu'yu ne yapsak? Tekrar e, kutusuna falan mı koysak? Öyle var. Bunu ben yapmadım. Ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Bunu ben yapmadım. Elimden bir anda atladı. Ne oluyor abi, ne oluyor? Abi bu labubu, labubu oyuncağı gerçekten beni korkutmaya başladı. Tamam tamam. Daha sıkı daha sıkı bir şekilde tutacağım ve yoksa bu minnak elleriyle beni boğmaya bile çalışabilir. Tamam, onu onu sıkı bir şekilde tutuyorum. Hatta onu O S F C ailesi, O S F C ailesi bu labubuyu gerçekten artık kutusuna koymamız gerek. Çünkü gerçekten de bu oyuncakta bir tuhaflıklar olduğundan eminiz. Şunun suratına bakar mısınız? O S F C ailesi, şunun suratına bakın. Görüyor musunuz? Bir şey mi oldu? Of tamam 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 arkadaşlar. Gerçekten artık onu kutuya koyacağım ve ondan kurtul. Aa, aa, ne oluyor? Aa, labubu! Labubu nerede? Abi tam onu tam onu kutuya koyacakken yine kayboldu. Bir dakika, nereye gitti? Koltuğun koltuğun altına falan bakalım. Gel kanka aşağı aşağıya bak. Nerede? Hayır hayır, hiçbir şekilde gözükmüyor. Labubu nereye gitti çocuklar? Tam onu yakalamıştık, tam onu yakalamıştık ama şu an yine kayboldu. Bir balkona bakalım, gel gel gel. Bir balkona bakalım. Belki de balkona saklanmıştır. Gel kanka gel gel gel. Ha, nerede? Buralarda gerçekten çok karanlık ama buralar... Abi Leyla yine bizi altıma sıçırttın ya. Neyse, labubu burada da gözükmüyor, balkonda da gözükmüyor. Gel kanka gel, tekrar tekrar onu tekrar bulmamız gerek. Abi labubu ile ilgili nasıl videolar gelsin lütfen yorumlara yazın. Tüm yorumlarınızı okuyacağım ve siz ne istiyorsanız bunu yapacağız. Labubu müziği tekrar duyuluyor, yemin ederim. Umarım siz de duyuyorsunuz. Tuvaletten geliyor. Labubu tuvalette ne yapıyor? Bir dakika bir dakika. Tuvaletin kapısı da kapalı. Bir dakika. Açıyorum. Kapıyı açıyorum. Hazır mısınız? Lambayı da açtım. Işığı da açtım. Gel bakalım kanka. İçeride mi? İçeride mi? Oo! Burada! Labubu burada! Labubu burada, görüyor musunuz? Bir dakika. Labubu burada. Bakın tuvalete gelmiş. Labubu burada. Ne yapıyor? Labubu burada ne yapıyor? Ne oluyor? Aa! Yardım edin. Labubu, labubu, hayır. Yardım O S F ailesi, O S F ailesi. İçeride, içeride labubuyla ne olduğunu size anlatamam bile. Kanka çık çık çık.
Lan bu ne böyle? Labubu resmen devasa olmuş.
Labu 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 labu.